Mustafa Bey, enginar seti kullanıyorum. Karaciğer yağlanmadan kurtuldum. Teşekkür ederim. İngiliz tuzu safra akışın taşlarını, İngiliz tuzuyla da diyor safra taşlarından kurtuldum. Enginar setiyle karaciğer yağlanmasından kurtuldum. Şekerim normale döndü. Artı safra kesesindeki taşlardan kurtuldum diyor. Allah razı olsun diyor. Enginar seti. Enginar yüksek oranda siyanopikrin çok çok etkili maddeler içerir. Enginar karaciğer için, karaciğer yağlanması için, tabii karaciğer rahatlayınca pankreas da rahatlıyor. Safra kesesinde taş oluşmasının, çamur oluşmasının sebebi bağırsaktan gelen toksik maddeyi karaciğerin aratamaması.